Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Sigortalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ugur Gülen Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Vallahi salon çok güzel gözüküyor buradan, harikasınız. Değerli başkanım, Sigorta Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurulu, kıymetli başkanım, kurul üyeleri, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin değerli başkanları, değerli iş ortaklarımız, değerli meslektaşlarımız, büyük sigorta ekosisteminin tüm paydaşları, hepiniz 3. Sigorta Fuarı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu hafta Salı gününden itibaren bir maraton halindeyiz. Aslında 18-19 Eylül'de, geçen gün Davut Başkanım dedi, 18-19 Eylül'de bütün sigorta ekosisteminin paydaşlarını toplayarak güzel bir arama konferansı, beyin fırtınası, fikir alışverişi yaparak Türkiye'de sigortacılığı nasıl daha büyük hale getirebiliriz'i tartıştık. Belki biraz sonra onlardan da birkaç tane ipucu vereceğim ama bu haftanın başından beri 13. Sigorta Haftası'nı kutluyoruz. 2011 yılında sanıyorum Sayın Ahmet Genç'in fikriyle ortaya çıkan Sigorta Haftası 13 yıldır kutlanıyor ve son 3 yıldır da Sigorta Zirvesi ve Sigorta Fuarı'yla da bunu şenlendirdik. Bu yılda aslında bütün hepsini bir araya getirerek Sigorta Fuarı'nı, Sigorta Haftası'nı, Sigorta Zirvesi'ni hepsini bir araya getirerek daha güçlü, daha etkin, daha kalıcı bir şekilde sigortacılık konularını tartışma fırsatı bulduk. Belki fırsat bulmuşken Salı çarşamba günleri İstanbul'da sigorta zirvesine katılamayanlar için oralarda ne konuştuk? Bugün burada sigorta önemlidir konusuyla bunları da bağlamak isterim. Salı çarşamba gününün konusu, sigorta zirvesinin konusu aslında koruma açıklarıyla ilgiliydi. Daha güçlü, sürdürülebilir bir ekonomi yaratmak için koruma açıklarımızı nasıl kapatabiliriz de. Koruma açığı dediğimiz şey aslında basit bir tanım. Sigortalanabilir varlıkların ne kadarının sigortalandığını, ne kadarının sigortalanmadığını gösteren bir rasyo. 100 liralık sigortalanabilir varlığınız var. Bunun 90'ını sigortaladıysanız koruma açığı kala kala %10'luk bir kısım olarak kalıyor. Aslında bu o kadar değerli bir gösterge ki tüm toplumların refahını, gelişmişliğini gösteren çok önemli bir gösterge koruma açığı ve en son Global Sigorta Federasyonu'nun raporunda tüm dünya için, sadece Türkiye için değil, 4 tane büyük koruma açığının önemi ciddi bir şekilde altı çizilerek belirlenmişti. Trilyonlarca dolarlık bir koruma açığından bahsediliyor.
Bu dört koruma açığı aslında dört tane de büyük mega trendin, mega akımın sonucu olarak ortaya çıkan koruma açıklarıydı. Dört tane mega akımdan bahsettik sigorta zirvesinde. Makroekonomideki gelişmeler, siyaset ve jeopolitik riskler ki her gün yaşıyoruz. Daha çok yanı burnumuzun dibinde bombaların havalarda uçuştuğu, teknolojinin bir terör aygıtı olarak kullanıldığı bir dönemin içinden geçiyoruz. Bir diğer büyük akımsa doğal afetler ve iklim değişikliği. Ben Antalyalıyım ve ben burada yaşadım aslında, Aksu'da yaşadım. Buralar hiçbir bina yoktu bundan 30-40 yıl öncesinde. Bugün baktığımız zaman muazzam bir gelişmişlik görüyorum. Niye? Şehirleşme ciddi bir şekilde artıyor, riskler ciddi bir şekilde artıyor ve nüfus risklerin çok olduğu, doğal afet risklerinin çok olduğu noktalara doğru ciddi bir şekilde taşınmaya başlıyor. Ve bu doğal afetlerdeki değişim ciddi bir doğal afet ve doğal afetlerdeki koruma açığına sebep oluyor. En yakın örneğini Kahramanmaraş depreminde bundan birkaç dönem önce gördük. 105-106 milyar dolarlık ekonomik kaybın sadece 6 milyar dolarlık kısmı sigorta sektörü tarafından karşılandı. Kalan 100 milyar doları ise devletimiz tarafından veya vatandaşlarımızın cebinden çıktı. Niye 100 milyar doları da dünya sigorta sektöründen alabilirdik? Bunu neden alamadık? Belki bugün tartışacağımız konuların başında da bu sigortacılık oranını arttırmak gelmeli. Üçüncü önemli koruma açığı ise, ikinci önemli koruma açığı ise emeklilik geliri. Bakın çok ciddi bir trend var. Bugün bir emekliye 1.55 çalışan bakıyor. Bu rasyo oldukça alarm verici bir rasyo ve emeklilikle yaşamın sonlanması arasında geçen sürenin çok ciddi bir şekilde arttığını görüyoruz. Bugün emeklilikle yaşamın sonlanması arasında geçen süre 30-35 yıllara çıkacak ve bu süre zarfında aynı kalitede yaşamı sürdürebilmek için emeklilik gelirimizin olması lazım. Emeklilik gelirimizin olması için de çalıştığımız dönemde, para kazandığımız dönemde gelecek için tasarruf yapabilmeliyiz. Bunun için de 20 yıl önce kurulan bireysel emeklilik sistemi ve şu anda orta vadeli planın içinde olan tamamlayıcı emeklilik sistemi aslında muazzam araçlar sunuyor. Aynı şekilde doğal afet riskleriyle ilgili DASK ve şimdi yürürlüğe girecek olan zorunlu afet sigortası gerçekten çok çok büyük adımlar olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü büyük risk ise gene demografik yapıdaki değişimle ilgili, yani nüfusun yaşlanması ile ilgili ortaya çıkan sağlık riskleri.
Bugün Türkiye'de sağlık harcamalarının %80'i kamu tarafından, %16-17'si vatandaşımızın cebinden, %3-4'ü özel sigorta şirketleri tarafından yapılıyor. Önümüzdeki dönem bunu da değiştirmek durumundayız. Çünkü ömür uzadıkça, kronik hastalıklar arttıkça sağlıkla ilgili konular, sağlıkla ilgili riskler gün geçtikçe daha da fazla artacaktır. Dördüncü risk ise aslında hissetmediğimiz ama hepimizin cebinde olan teknolojiyle alakalı riskler. Teknoloji hayatımızı çok kolaylaştırdı, çok güzelleştirdi ama insanoğlu teknolojiyi iyi amaçlar için kullanırken kötü amaçlar için kullanma becerisine de sahip ve gelişen üretken yapay zeka ile birlikte siber riskler ve üretken yapay zekanın üzerine bindiği siber riskler önümüzdeki dönemin en ciddi koruma açıklarını oluşturmaya başlayacak. Salı çarşamba bunları konuştuk açıkçası. Bu koruma açıklarını konuştuk. Bugünse konumuz sigorta önemlidir. Sigorta önemlidir. Aslında Avrupa Sigorta Birliği'nin de sloganı. Insurance Matters diye koydukları, hatta Yakup Bey uyardı beni biraz önce, web sitemizde, Türkiye Sigorta Birliği'nin web sitesinde en son yayınlanan Sigorta Önemlidir raporunu hepinizin dikkatlice okumaya davet ederim. İçinde gerçekten sigortayla, sigortacılıkla ilgili çok güzel, çok önemli bilgiler var. Bu kapsamda bir tane işimiz var. Benim bu salonda ve bu salonun dışındaki tüm büyük sigorta ekosisteminin aslında önünde bir tane büyük görev görüyorum. Biz Türkiye'de sigortacılık penetrasyonunu, sigorta bilincini arttırmak zorundayız. Bugün Türkiye ekonomisi dünyanın en büyük 15-20 ekonomisi arasındayken, biraz önce Sayın Başkanım söyledi, sigortacılık liginde yerimiz 35. 36.lık. Bunu kabul etmememiz lazım. Bizim bu makus talihi kıracak gücümüz, enerjimiz var. Bu ve güç enerji aslında bu salonda herkesin sahip olduğunu görüyorum. Bu kapsamda da Türkiye Sigorta Birliği olarak kendimize sadece sigorta şirketlerinin birliği değil, aslında büyük Türkiye ekosisteminin kapsayıcı liderliğini yaparak bu sigortacılık büyümesi hamlesini yapacak çalışmalara ciddi bir şekilde başladık ve 18-19 Eylül'de hep birlikte çalıştık ve bir takım vizyon ve hedefler belirledik Türkiye sigorta sektörü için. Belirlediğimiz vizyon şu oldu: Türkiye'de teminatsız, varlıkları değerlendiremeyen, güvencesiz tek bir birey bırakmamak vizyonuyla yola çıktık. Ve bir takım büyük hedefler koyduk. Biraz önce başkanım gene söyledi, sigortacılık penetrasyonu 2.3. Gelişmiş ülkelerde bu 6'lar 7'ler seviyesinde. Biz Türkiye'de sigortacılık penetrasyonunu önümüzdeki 5 yıl içinde %5'e, 10. yılın sonunda da %7, %8 seviyesine çıkarma hedefini koyduk.
Başka bir hedef daha koyduk. %100 zorunlu sigortalarda %100 penetrasyonu sağlama hedefini koyduk. Başka bir hedef daha koyduk. Bugün bireysel emeklilik toplam gayri safi yurt içi hasılanın %3'ünü oluşturuyor. Biz bunun önümüzdeki 10 yıl içinde %20'ye çıkarılması hedefini koyduk. Tamam, vizyonu koyduk, hedefleri koyduk ama bir sonraki soru, bunu nasıl yapacaksınız sorusu. Bunu nasıl yapacağız? Bunu hep birlikte yapacağız. Bunu geliştirdiğimiz projelerle yapacağız. Projelerin de adını yavaş yavaş koymaya başladık. Kasım'ın ortasında bütün projeleri tek tek daha geniş katılımlı bir toplantıda sizlere sunacağız. Ve de ondan sonrasında bu projeleri eylem planına dönüştürerek artık o eylem planının gerçekleşmesi konusunda ciddi adımlar atacağımızı söyleyebilirim. Biraz sonra panel olduğu için panelde de konuşacak konularımız var. Oraya da laf kalsın istiyorum açıkçası. Bu vesileyle hepinizin 3. Sigorta Fuarı'nı, 3. Sigorta Haftası'nı kutluyorum. Sigorta önemlidir diyorum. Sigorta candır diyorum. Sigorta hayattır diyorum. Sigorta nefestir diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.